Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor. İyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. 1 Ekim'de MHP lideri Bahçeli'nin başlattığı ve neredeyse Bahçeli süreci olarak da değerlendirilen sürecin üzerinden tam 45 gün geçti. 1,5 aydır süreçle ilgili tartışmalar, süreçle ilgili belirsizlikler, süreçle ilgili kafa karışıklıkları, süreçle ilgili pazarlıklar sürüyor. Süreç herhangi bir somut sonuç vermedi. Ancak tartışmalar da devam etti, devam ediyor. Bir süre daha devam edecek gibi de görünüyor. Fakat sürecin artık somut adımlarının atılmasının da zamanı geldi. Belki de geçiyor. Çünkü şimdiye kadar bazı somut sonuçların ortaya çıkması gerekiyordu ki anlaşıldığı kadarıyla sürecin hassasiyetinden de kaynaklanan bir çalkantı var. Ve şimdi öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin medyasından da bunu hissediyoruz. Siyasi liderlerinden de, onların açıklamalarından da, hazırlıklarından da, sahadaki gelişmelerden de söz ediyor, anlıyoruz ki Rojava'ya dönük kapsamlı bir saldırı olacak. Türkiye Rojava'yı gündemden düşürmüyor. Türkiye'nin bütün televizyonlarında Rojava tartışılıyor. Rojava'nın haritaları, Türkiye'nin işgal alanları, yeniden nerelerden saldıracağı, nasıl olacağına ilişkin bir sürü sözüm ona uzmanlar, askerler, siyasetçiler görüş bildiriyorlar. Erdoğan müjdeyi vermişti. Sınırlarımızı güvence altına alacağız demişti. Rusya'dan bir itiraz gelmişti. Onu da sizinle paylaşmıştım. Amerikalılardan bir ses yok. Trump yeni kabinesini kurmakla meşgul ve yeni kabinesi İsrail yanlısı bir kabine, yeni kabine aslında geçmişte Erdoğan'la Türkiye'nin IŞİD'le, Hamas'la ilişkilerinden ötürü Türkiye'ye karşı tepki gösteren siyasetçilerden oluşuyor. Ancak tabii ki göreve başladıktan sonra nasıl bir politika izleyecekleri merak da ediliyor. Türkiye'nin siyasetçilerinde de bir parça artık tedirginlik var. Trump kısa sürede bazı çevreleri hayal kırıklığına uğrattı. Türkiye'de hayal kırıklığına uğratabilir ancak öyle kolay değil. Yani Türkiye ile ilgili meseleler çok daha ağır mesele, önemli mesele. Çünkü sonuçta Türkiye bir bölgesel güç, NATO üyesi, Avrupa Birliği ile yakın ilişkileri var. Bir üyelik süreci var, sonu gelmese de Batı sisteminde yer alan bir ülke. 100 yıldır Batı'ya bekçilik ve çöpçülük yapmış bir ülke. Dolayısıyla yeni dönemde Türkiye'ye biçilen bir takım misyonlar da var. Öyle kolay kolay gözden çıkarılacak bir ülke değil ama her dediği yapılacak da bir ülke değil. Dolayısıyla orada da uluslararası alanda da bir pazarlık var. Fakat bizim esas gündemimiz Türkiye'de bu 1 Ekim'de başlayan süreç ve Rojava.
Hatırlayacaksınız, MHP lideri Demlerin elini sıktıktan birkaç gün sonra meclis grubunda çağrı yapmış. Öcalan gelsin, örgütünü feshetsin, terörün sona erdiğini söylesin. Ondan sonra biz de onun umut hakkını gündeme alalım mealinde bir açıklama yapmıştı. Tartışmalar sürdü. Kimileri MHP liderinin bir siyasi risk alarak aslında sorunu çözmek istediğini söyledi. Bir barışçıl çözüm olacağını söyledi ama hem Bahçeli'den gelen açıklamalar hem devletin temsilcilerinden gelen açıklamalar hem Cumhurbaşkanı'ndan gelen açıklamalar aslında temel hedefin işte terörün tasfiyesi, PKK'nın tasfiyesi olduğu şeklindeydi. Buna rağmen ama bir takım çözüm beklentileri de öne geçti. Tartışmalar sürdü, kafa karışıklıkları da yaşandı ama gelinen aşamada şunu görüyoruz. Türkiye Rojava'ya kapsamlı bir saldırı hazırlığı yapacak. Ondan önce de 34 belediye için kayyum kararı alınmış. Kayyumlar değerlendiriliyor diyor Erdoğan'ın yandaşı bir gazeteci. Neyi değerlendirdiklerini biz biliyoruz. Sadece uygun zamanı kolluyorlar, uygun bir zemin bekliyorlar. Onun için de Rojava'ya operasyondan önce içeride bir sıkı politika uygulayacaklar. Çünkü Türkiye şundan çok korkuyor. Eğer Rojava'ya girdikten sonra girmek kolay da çıkmak zor işte. Hani derler ya sefer olur ama zafer olmayabilir. Türkiye biliyor. Direniş sürerse, oradaki çatışmalar uzarsa, derinleşirse, uluslararası toplum harekete geçerse, bir de şimdi sessiz gibi kalan bazı ülkeler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri harekete geçer, ambargo ya da yaptırım uygularlarsa Türkiye tamamen kaybetmiş olacak. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulguru da belki kaybedecek. Ve Kürtler de mutlaka ve bu Rojava'ya dönük kapsamlı operasyonlara, onların deyimiyle kapsamlı operasyona, bu yeni işgal girişimine, bu saldırıya sessiz kalmayacaklar. Bunu da bildikleri için şimdi eğer Öcalan meselesinden sonuç alamazlarsa İmralı meselesinden nasıl bir sonuç almayı umuyorlardı onu da söyleyelim. Ki birinci amaçları şu. Öcalan gelir bir çağrı yapar. Ondan sonra bir diyalog süreci başlar ve böylece Kürtler bir biçimde bir çözüm modeline ikna edilir. Fakat böyle olmadığı anlaşılıyor. Öcalan gelir bir çağrı yapar. Kürtlerde de bu sıkıntı yaratır. Dolayısıyla Kürtler Kandil ile İmralı arasında, DEM Parti ile Kandil arasında, Kürtlerin çeşitli bileşenleri arasında kafa karışıklığı ya da böyle bir bölünme yaratılır. Ondan sonra da siz zaten Öcalan'ı da kabul etmiyorsunuz, söylediklerini de dinlemiyorsunuz diye içerideki güçlere dönük ağır bir devlet şiddeti, devlet terörü uygulanır. Bahçeli bunu zaten açık açık söylüyor. Türkiye'nin sözcüleri de, devlet sözcüleri de, iktidar kanadındaki temsilciler de bunu söylüyorlar. Bu uzattığımız eli tutun, tutmuyorsanız sonuçlarına katlanırsınız.
KCK eş başkanı Karasu'nun da dediği gibi, Karasu dün şöyle diyordu. Ya kabul edersiniz, vazgeçersiniz, haklarınızdan mücadele eden örgütten vazgeçersiniz ya da yumruğu yersiniz diyorlar. Yani bize söyledikleri bu. Bir de Karasu diyor ki yani bu yeni süreçle ilgili biz de basından izliyoruz. Bizim bir haberimiz yok. Bu konuda neler olup bittiğini biz de televizyonlardan, gazetelerden takip ediyoruz. Bizimle bir temas kurulmuş değil diyor. Önceki gün ben de ve bazı Kürt siyasetçilerle bu süreç konusunda bir takım tartışmalar yürüttüm. Fikir alışverişinde bulundum. Onlardan benim edindiğim izlenim şudur. İmralı'dan, Öcalan'dan bir olumsuz çağrı geleceğini beklemiyorlar. Bunun Öcalan tarafından nasıl bir sonuç doğuracağının bilineceğini fark ediyorlar. Diyorlar ki Öcalan örgütün ortadan kalkması halinde, kendini feshetmesi halinde, Rojava'da Türkiye'nin taleplerinin karşılanması halinde Öcalan'ın bir etkinliğinin, bir gücünün Türkiye üzerinde bir yaptırım etkisinin de olmayacağı anlaşılıyor. Dolayısıyla Öcalan böyle bir adım atmaz. Fakat benim edindiğim izlenim, yani bir takım dayatmalar olabilir, bir takım zorlamalar olabilir. Öcalan buna evet demez ama çok zor konjonktürde oradan bir çağrı gelse bile Kürt hareketinin böyle bir süreçte silahların bırakılması, örgütün lağvedilmesi, Rojava'dan geri çekilmesi konusunda bir eğilime sahip değil. Kürt hareketinin böyle bir politikası yok. Ama dediğim gibi temel olarak da önderliklerine güveniyorlar. Öcalan'dan böyle bir çağrı gelmez diyorlar. Fakat Türkiye'nin orayı zorladığı da anlaşılıyor. Yine Karasu'nun deyimiyle Karasu diyor ki soykırım siyaseti İmralı'ya da dayatılıyor. İmralı üzerinden bütün Kürtlere dayatılıyor. Dolayısıyla orada bir gelişme var ve bu gelişmenin yakın zamanda netleşeceği de anlaşılıyor. Fakat esas mesele dediğim gibi bu Öcalan meselesinin de gündeme getirilmesinin altında yatan temel mesele Türkiye'nin Suriye'ye müdahalesidir. Şimdi bölgesel savaş geldi, Suriye'nin kapısına dayandı. Hamas dün Trump'a ateşkes çağrısı yaptı. Biz ateşkese hazırız dedi Hamas. Hamas'ın çok bir etkisi kalmadı. Hizbullah da bir ateşkes konusunda hazır görünüyor. Trump bir ateşkes önerisi yaptı Lübnan'a. Lübnan Meclis Başkanı açıkladı. Dün açıkladı, dedi ki Trump'ın Amerika'nın sunduğu ateşkes metni elimize geldi. İnceliyoruz. 3 gün içinde cevap vereceğiz dedi. Bu arada Ali Hamenei'nin bir numaralı temsilcisi Ali Laricani apar topar Lübnan'a gitti. Lübnanlarla görüştü. Suriye'ye gitti. Esad'la görüştü. Laricani diyor ki direniş eksenini desteklemeye devam edeceğiz. Biz bundan sorumluyuz İran olarak. Çünkü onlar ateşe attılar doğal olarak. Onları destekleyeceğiz diyor ama diyor eğer bir ateşkes de olacaksa bu diyor İsrail'in çıkarlarına uygun bir ateşkes olmamalı. İran'da da bir tedirginlik var fakat Esas mesele Esad. Esas mesele Suriye. İsrail Suriye'de bir savaş cephesi açıyor artık. Filistin'i ve Lübnan'ı geride bıraktılar. Şimdi Suriye'ye geldiler ve Suriye son günlerdeki saldırılar da çok şiddetlendi, yayıldı, ağırlaştı. Suriye'de ilk defa yönetim olarak İsrail'le bir savaştan söz eder aşamaya geldi. İsrail'le bir savaş olabilir diyor Suriyeli yetkililer. Fakat yani İsrail'le bir savaş oradaki yine İran milisleri, Hizbullah güçleri, Esad rejim güçleri arasında olacak. Çünkü orada İran'ın özellikle Halep, Şam ve diğer bölgelerde güçlü milisleri var. Dolayısıyla Suriye'de bir savaş kaçınılmaz ama bu savaşın bölgesel bir savaşa dönüşebilme ihtimali de var. Türkiye'de bunu çok sık ifade ediyor. Türkiye'nin Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı sürekli gündeme getiriyorlar. Şimdi şundan çekiniyorlar. Suriye'ye girerse İsrail bir inisiyatif kazanacak. Suriye ile Türkiye arasında zaten bir bölgesel rekabet var, egemenlik yarışı var. Suriye'de İsrail'in alan tutması, güç kazanması, orada dengeleri etkileyebilecek kadar inisiyatif sahibi olması Türkiye açısından bir sıkıntı, bir tehdit olarak algılanıyor. Şundan, yani bir yeni Suriye yapılanacaksa bu sefer İsrail'in talepleri, İsrail'in güvenliği sadece değil, İsrail'in mutlaka Suriye'nin yeniden yapılanmasına ilişkin talepleri de gündeme gelebilir. Bir de tabii ki İsrail Suriye'ye girdikten sonra orada Rojava'yı, SDG'yi kendisine bir müttefik olarak seçebilir. Çünkü öyle bir yakınlıktan da çekiniyor Türkiye. İsrail'in böyle bir hedefi var mı yok mu o ayrı bir tartışma konusu ama sonuçta eğer Suriye'de bir denge oluşturulacaksa ve bu dengede Kürtlerin bir yeri olacak. Buna İsrail'in de Amerika'nın da Batı ülkelerinde Türkiye'nin dışında kimsenin de itiraz edeceği yok. Sadece Türkiye itiraz ediyor. İşte Türkiye diyor ki Suriye'de bir savaş olacak. Türkiye'deki bu savaşta Rojava'nın bir statüsü olabilir. Rojava-İsrail ittifakı gündeme gelebilir. Kürt-İsrail ittifakı öncesi ben bir müdahale yapayım. Şimdi Ruslar müdahale etme diyor, sorun çıkar diyor ama Amerikalılar pek bir şey söylemiyorlar. Dolayısıyla Amerikalılar Türkiye'nin müdahale etmesini mi bekliyorlar acaba, ondan sonra mı devreye girecekler ya da Amerika ile sürdürülen tartışmalarda belli bir sonuca ulaşılması mı bekleniyor? Onları bilemiyoruz. Tabii diplomaside geride ne dönüyor bilemiyoruz. Fakat bildiğimiz şu, Türkiye Suriye'de bir batağın içine battı. Türkiye Kürtlerle yürüttüğü savaşta tükenişin eşiğine de geldi. Ancak oturup Kürtlerle konuşmak, Kürtlerle bu sorunu diyalogla, barışçıl yöntemlerle, her iki halkın eşitliği ve kardeşliğine dayalı bir yeni konseptle çözmek yerine savaşı büyüterek, büyük bir savaş daha çıkararak Türkiye'nin yapacağı zaten en şey bu, en tehlikeli durum bu. Çünkü geçmişte de öyle yaptı. Türkiye bir oyun kuramadığı zaman oyunları bozmaya çalışıyor. Tepki üretiyor, savaş üretiyor, kriz üretiyor. Şimdi tam bir açmazdalar. Orta Doğu bataklığında çırpınıyorlar. Şimdi bu bataklıktan çıkmak için son bir çare olarak yine savaşa sarılıyorlar ve bütün güçleriyle ama bu sefer çok ağır, şiddetli bir savaşa hazırlanıyorlar. Dolayısıyla kolay değil.
İşte bu savaş için dışarıdaki sürdürecekleri bölgesel çapta bu savaş için yeni yerler, yeni işgal alanları tutmak için Kürt siyasetçilerin de deyimiyle belki yerel alanda küçük çaplı soykırımlar dahi, katliamlar dahi yapabilirler. Afrin'de yaptılar zaten. Şimdi Kamışlı tehdit altında, Derik tehdit altında, Kobani tehdit altında, Türkiye'den kaynaklı tehdit altında ve Türkiye buralara müdahale edecek gibi görünüyor. Yani aslında bu müdahalenin startı verilmiş, kararı alınmış. Zaten Erdoğan'ın gazetecisi Kalemşeri diyor ki Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bu karar alındı. Ve bu karar alındıktan sonra Milli Güvenlik Kurulu'nda buna uygun hazırlıklar yapılmaya başlandı. Milli Güvenlik Kurulu'na kararı almış Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu. Geçen toplantısında Rojava'ya müdahale edilecek. 40 kilometre, 30 kilometre derinliğindeki tampon bölge kurulacak ve Erdoğan'ın müjde dediği şey. İki, belediyelere kayyum atanacak. İçeride ciddi sıkı bir devlet terörü ekseninde bir yeni bir sıkı politika uygulanacak. Yani içerideki Kürtler de baskılanacak. Bir şey dönem, yani insanın dili varmaya, söylemeye varmıyor. Çünkü kötü, karanlık bir dönem, kanlı bir dönem olacak. Yeni bir ara dönem yaşanacak. İşte bunun nasıl sonuçlanacağını kestirmek çok mümkün değil, kolay da değil. Türkiye burada dediğim gibi bu bataklıkta batabilir. Battıktan sonra artık Türkiye'yi Kürtler mi kurtarır, Allah mı kurtarır, kim kurtarır onu bilemeyiz. Ama önemli olan şu, Türkiye'nin Kürtlere bir ağır, onların deyimiyle ölümcül bir darbe vurabilme hevesi çok ama çok artmış gibi görünüyor. Türkiye bu darbeyle birlikte Kürtlere biat ettireceğini, kendi konseptini kabul ettireceğini düşünüyor. Ama dediğim gibi iş tersine giderse işte orada farklı şeyler konuşulacak. Bütün mesele Türkiye'nin hedeflerinin ne olduğunu çok iyi bilmektir. Türkiye'nin İmralı üzerindeki hedefi de odur. İçerideki bu kafa karışıklığına yol açan girişimleri de odur. Bahçeli'nin sürekli vakit tamam, söz konusu vatandır, vakit tamamdır diye otomatiğe bağlamış gibi paylaşımlar yapmasının sebebi de odur. Türkiye işi gücü bıraktı. Bütün cephelerde Kürtlerle, Rojava'yla bir savaşa hazırlanıyor. Artık bu savaş Türkiye'ye ne getirecek onu bilemeyiz. Fakat Türkiye bu adımı attıktan sonra hiçbir şey artık eskisi gibi de olmayacak. Son 50 yılda yaşadıklarımızı belki de unutmak zorunda kalacağız. Öyle bir şiddetli ve öyle çok boyutlu, çok seçenekli bir sonuçla karşılaşabiliriz. Türkiye'nin bu çoklu stratejisi, Kürtlere dönük olarak izlediği bu çoklu stratejisi çok sürpriz sonuçlar da doğurabilir. Hayati derecede bir dönem yaşayacağız. Bu Aralık-Mart süreci gerçekten Kürtler açısından çok kritik olacak. Dolayısıyla Herkes <clears throat> hesabını, kitabını buna göre yapmasında fayda vardır. Özellikle medyamızın, gazetecilerin, aydınların yeni döneme uygun olarak hazırlıklı olmaları gerekiyor. Bu kafa karışıklığının <clears throat> özellikle Kürt dünyasında, Kürt tarafında pek yer bulmaması lazım. Kitlelerin önümüzdeki dönemde etkin olacağı bir döneme giriyoruz. Bu algı operasyonlarına devletin, AKP-MHP hükümetinin, Cumhur İttifakı'nın elindeki medya, dev medya organlarını kullanarak yarattığı bu algı operasyonlarına karşı bizim medyamızın da çok daha dikkatli, donanımlı ve hazırlıklı olması gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, size iyi bir akşam diliyorum.